Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Kars'ta kayısı yüklü tır devrildi. Bir kişi yaralandı. Dolu bostanlara ciddi hasar verdi. Kars'ta 55 bin kurbanlık sevki gerçekleştirildi. Hasköy'de sağanak etkili oldu ve ciddi hasara yol açtı. Yine Göle ilçesinde sele kapılan bir dana güçlükle kurtarılabildi. İki çocuk annesi çiftçiliğe yöneldi ve vatandaşlar hafta sonlarını ve bayramlarını mesire alanlarında geçirdiler. Ayrıntılarla devam edeceğiz. Evet, kayısı dolu tır kontrolden çıktı ve devrildi. Sürücüsü yaralandı. Şevket Sünger idaresindeki 31R 1655 plakalı kayısı yüklü tır Handere köyü yakınlarında virajı alamayarak devrildi. Kazayı gören köylüler durumu jandarma ve 112 acil servis ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen ekipler kazada yaralanan sürücü Şevket Sünger'i Sarıkamış Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Jandarma ekipleri kaza bölgesinde güvenlik önlemi alarak sürücüleri yavaş gitmeleri konusunda uyarılarda bulundu. Sünger'in sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Oktay ben de çek. Evet, yeni manşet, flash, flash, flash. Beyefendi bu araba nasıl düştü buradan?
2-3 gündür sağanakla birlikte dolu yağışı da etkili oluyor Kars'ta. Tarım arazilerine ciddi hasar vermişti. Bir de bostanlar var biliyorsunuz, sebzelerin yetiştirildiği bostanlar da ciddi zarar gördü. Kars'ta etkili olan dolu hasat zamanı yaklaşan tarım arazilerinde zarara yol açtı. Kentte hafta boyunca etkili olan sağanak ve dolu Selim, Kağızman, Akyaka ve Arpaçay ilçelerinde ekili tarım arazilerine zarar verdi. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri hasada hazırlanan çiftçilerin zararlarının tespit edilmesi için çalışma başlattı.
Arpaçay'da yaklaşık 20 dekarda sebze eken çiftçilerden Seyfettin Üneş, dolu nedeniyle birçok ürününün zarar gördüğünü anlattı.
Şiddetli bir yağış.
Yaklaşık yarım saat sürdü. Böyle yumurta büyüklüğünde dolu. Yani şu gördüğümüz salatalar evlek gözükmüyordu yapraktan. Tam toplanacak zamanıydı. Fasulyeler yine aynı, lahanalar yine aynı. Hepsi 3 aydır hizmet ediyorduk. Hepsi boşa gitti. Şimdi doludan sonra bunları bir daha tekrar şu soğanları tırpanla biçeceğiz. Bir daha temizleyeceğiz. Şu salataları, o kırık dallarını alacağız. O salatanın şeylerini temizleyeceğiz. Burada fasulye, lahana, salata, soğan, havuç, maydanoz, reyhan, merze, aşotu, dereotu, bu tür şeyler yetiştiriyoruz. Şu Allah beterinden saklasın.
Tarım ve Orman İl Müdürü Doktor Hüseyin Düzgün kameralar karşısındaydı. Kurban Bayramı'nda Kars'tan yaklaşık 55 bin kurbanlık sevkiyatının gerçekleştiğini söyledi.
Sayın Valimizin talimatlarıyla tüm ilçelerimiz olmak üzere merkezimizde, merkez ilçemizde önlemleri alarak personellerimizi gerek veteriner hekim arkadaşları sağlık yönünden gerek gıda kontrolör arkadaşlarımızı gıdaların kontrolü açısından nöbetçi personel görevlendirilerek bu manada hayvan satış yerlerinde, kesim yerlerinde, marketlerde, işte gıda ürünlerinin işlendiği ve satıldığı alanlarda elemanlarımızı, personelimizi görevlendirerek her tedbiri alarak problemsiz bir şekilde bayramı geçirmeyi Allah'a şükür kısmet oldu, nasip oldu. Tabii bu süreçte il dışına sevk ettiğimiz büyükbaş olarak yaklaşık 25 bin büyükbaş hayvan, yine 30 bin civarında küçükbaş hayvan olmak üzere toplamda 50 bin hayvan, büyükbaş ve küçükbaş hayvanı il dışına kurbanlık olarak sevk yaptık.
Bu hayvanlarımız vatandaşlardan, giden vatandaşlarımızdan aldığımız bilgi, duyuma göre büyük bir çoğunluğu satıp memleketlerine döndüler. Zaten bakanlığımız satamayanlar için tekrar hayvanını geri getirmemesi için Et Süt Kurumu'yla anlaşarak Et Süt Kurumu'nun belirleyeceği hayvanın yapısına göre belirlenmiş olan fiyatlar üzerinden hayvanlarını alarak Et Süt Kurumu mezbahanelerinde kesilerek vatandaşın da o sıkıntısını giderecek önlem bakanlığımız almıştı. Ama bizim duyduğumuz buna gerek kalmadığını yönünde vatandaşlarımız bizden hayvanlarını götürenlerin genelinin, istisnalar olmak kaydıyla genelinin hayvanlarını sattığı ve memnun olarak döndüğü yönünde. Tabii ilimizde de gerek büyükbaş ve gerekse küçükbaş ilimizdeki mükim olan, ikamet eden vatandaşlarımızın kesmiş olduğu kurbanlar yine yaklaşık 20 bin büyükbaş, 20 bin de küçükbaş olmak üzere toplamda 40 bin civarında hayvanımız kesildi, kurbanlık olarak kesildi. Kurban süresince çok ciddi bir problem yaşamadık. Ciddi bir ufak tefek ihbarlar geldi. Onu da anında gerekli personel arkadaşlarımız giderek yerinde değerlendirerek vatandaşımızın sıkıntısını, problemini çözdü. Bu yönüyle bir problemimiz olmadı Allah'a şükür. Ama bu aşamadan sonra bizim gerek kurban kesen vatandaşlarımızdan gerekse muhtarlarımızdan bir istirhamımız olacak. Her yıl kurbandan sonra kesilen küpeleri muhtarlarımız toplayarak müdürlüğümüze, il ve ilçe müdürlüğümüze getirip o hayvanların düşümünü yapıyoruz. Bu şekilde muhtarlarımız toptan getirebildiği gibi birebir de vatandaşlarımız da kesmiş olduğu hayvanları küpelerini gelip müdürlüğümüze, il ve ilçe müdürlüğümüze bildirerek o hayvanların düşümünü sağlamış oluruz. Hatta ben şunu istiyorum yetiştiricilerimizden. Kurbanlık olarak satmış olduğu, kurbanda kesildiğini bildiği hayvanları gelip müdürlüğümüze bildirsin. Böylece küçük yoldan bir güncelleme de yapmış oluruz. Yani vatandaş ahırındaki sattığı hayvanı, kurbanlık olarak sattığı hayvanı bildirmiyor. Bildirmeyince de işletmesindeki hayvan şişiyor. Olmayan bir hayvan varmış gibi onun işletmesinde gözüküyor. Bu sefer mecburen ya cezai müeyyide uygulamak durumunda kalıyoruz ya da vatandaş için yani sanki olmamasına rağmen ahırında hayvan varmış gibi gözüküyor. Bu manada işletme sahipleri kurbanlık olarak sattığı hayvanları da kesildiğini bildiği hayvanları gelip müdürlüğümüze bildirsinler. Hem de ahırlarını bu manada güncellemiş olurlar diye düşünüyorum. Allah'a şükür sezon olarak Hayvancılık olarak kurbanlık alım ve satımında iyi bir sezon geçirdik. Hem yetiştiricilerimiz, hayvan satanlarımız hem de alan vatandaşımız memnun şekilde problemsiz bir bayram sürecini yaşadık. Ben bu manada hem emeği geçen, üreten bu insanların sofrasına katık olan, ekmek olan yetiştiricilerimizi, çiftçilerimizi teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık, kazançları bol olsun diyorum.
Ardahan'a bağlı Hoçvan Hasköy'de sağanak etkili oldu. Öyle etkili oldu ki sele dönüştü ve ciddi zarar meydana geldi. Vali Öner de bu konuda açıklama yaptı. Vali Hüseyin Öner yaptığı açıklamada merkeze bağlı Hoçvan Hasköy'ün köy içi yollarında şiddetli sağanak nedeniyle ciddi hasar meydana geldiğini söyledi. Hoçvan Hasköy'ün yanı sıra çevredeki köylerde de hasarın olup olmadığını tespit amaçlı İl Özel İdaresi ekiplerinin bölgede çalışma yaptığını belirten Öner, dün gece şiddetini arttıran sağanak bazı köy içi yollarımıza zarar verdi. Can kaybının olmaması sevindirici. Yağış nedeniyle oluşan hasarlar en kısa sürede giderilecek. Vatandaşımız rahat olsun. Bazı evlere su girse de asıl hasar yollarda oluştu dedi. Öner, özellikle son 2 gündür bölgede etkili olan sağanağın süreceğini tahmin ettiklerini dile getirerek vatandaşların duyarlı ve tedbirli olmaları gerektiğini sözlerine ekledi. Yine Göle ilçesinde de sağanak etkili oldu. Sele kapılan bir dana güçlükle kurtarılabildi. Ardahan'ın Göle ilçesinde etkili olan sağanak sonrası meydana gelen sele kapılarak bir süre sürüklenen dananın sudan çıkma mücadelesi cep telefonu kamerasına yansıdı. Göle ilçesine bağlı Tellioğlu köyünde meydana gelen sele kapılan dana bir süre sürüklendikten sonra sudan çıkmayı başardı.
Ulan dana gitti, vallahi gitti. Aha. Dana gitti.
Suya kapılan hayvanı cep telefonu kamerası ile görüntüleyen Erdem Yıldız, sağanağın köylerinde hayatı olumsuz etkilediğini söyledi.
Tam şu alana geldiğimde selin buradan geldiğini gördüm ve köyümüzün buzağı sürüsünü şu alanda gördüm. Ve o anda bir tanesini sel kaptı. Ben hemen telefonu çıkarıp kaydettim. Tekrar şu mevkiden buzağı çıktı. Diğer buzağlara da müdahale ederek onları tekrar temiz bir yerden köye dağılımını yaptık.
Ve Melekli beldesinde iki çocuk annesi iş bulamayınca çiftçiliğe yöneldi. Iğdır'ın Melekli beldesinde yaşayan iki çocuk annesi Gülseren Köşkeroğlu başvurduğu farklı sektörlerde iş bulamayınca babasından kalan boş araziyi değerlendirerek çiftçilik yapmaya karar verdi. Yaklaşık 30 dönümlük araziye domates, salatalık, patlıcan, biber, taze fasulye ve kabak eken Köşkeroğlu yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle insanların organik ürünlere yönelmesiyle kazanç elde etti.
Ay kişi götür. Tamam bilirəm, gözün aydın olsun.
Kendileri berbat
Mən bilmirəm, hardayım elə bil.
Sən verin, mən yığıram, mən
Mənki də qaldı o yanda.
Millet karıştı birbirine de.
Dedim daha torba dolsun da onlar.
Ey gedin.
O dilin başına bəladır sənin.
Niye yalan konuşuyor, gerçeği değil işte, ne değil mi?
Beni çekecek. Çeksin ne olacak? O çek. Çalışıyoruz biz. Berk. Da yeter daha.
Çiftçi Gülseren Köşkeroğlu bir süre maddi sıkıntı çektiği için iş aradığını fakat kendine göre iş bulmakta zorlandığı için tarıma yöneldiğini söyledi.
Ondan sonra kendi çocuklarımı okutmak için başladım, böyle bir girişimciliğe başvurdum. Fasulye ektim, bayanları topladım. Bayanlarla birlikte bu işi yaparız.
Artık hem devlete katkı olsun hem millete katkı olsun diye. Mesela arkadaşlar da getirmişim. Arkadaşlara da katkı olur. Öyle yani yetiştim.
Kaç tane bayan çalışıyorsun günde?
Vallahi günlük en az 12, 15'e de çıxırıq, 20'ye de öyle yani. Bu virüsten dolayı Cumhurbaşkanımız işte tarıma önem verdiği için, tarımda uğraşın dediği için bir nevi yani teşvik etti bizleri. Ben de o yüzden yani yaptım.
Evet.
Bu işe başvurdum, yaptım. Yaparken işte bak kadınlar da geldi, mənə destek oluyor. Onlar da evlerine ekmek götürüyorlar. Bu zor dönemde yani bu zor dönemi atlatmak için hep birlikte uğraşırıq.
Ve Kars'ta vatandaşlar özellikle Sarıkamış'ta bayramı ve hafta sonunu mesire alanlarında geçirdi. Kars'ın Sarıkamış ilçesinde vatandaşlar mesire alanlarında piknik yaparak aileleriyle güzel vakit geçirdi. Sarıçam ormanları içinde rengarenk çiçek ve böceklerle küçük şelaleleriyle doğanın bütün güzelliklerini içinde barındıran soğuk su, acı su mesire alanlarını ziyaret eden vatandaşlar bayram tatilinin son günü mangal yakarak doğa gezisi yaptı. Bayram tatili için ilçeye gelen vatandaşlar da ilçe merkezine 5 kilometre uzaklıkta bulunan Keklik Vadisi'nde şelalelerin bulunduğu dereleri gezdi. Ankara'dan bayram tatili için gelen Umutcan Demirci, Sarıkamış'ın her mevsim farklı güzellikler sergilediğini belirtti.
Ankara'dan geldik tatil için, Kurban Bayramı tatili için. Burada doğal güzellikleri görme şansımız oldu. Vadiler, şelaleler, çok bakir yerler. Doğa severlerin mutlaka gelip görmesi gereken yerler. Herkese tavsiye ediyoruz.
Tatilini ilçede geçiren vatandaşlardan Mustafa Yiğit Demirci de İzmir'den bayram için geldiklerini, burada ormanlar, dereler, her şey çok güzel, herkesin gelip görmesi lazım ifadelerini kullandı.
Kurban Bayramı için geldik. Buradaki dereler, orman olsun, her şeyin kokusu falan, her şey çok güzel. Herkesin buraya gelip ziyaret etmesi lazım. Burası çok güzel. Dereler var, akarsular var. Onun gibi şeyler var. Güzel çiçekler var. Her şey var yani. Doğa severler buraya gelmeli.
Şimdi yardımlaşmanın en güzel örneklerinden bir tanesini hayvanlardan göreceğiz. Bir köpek ve kuzuyu getireceğiz ekranlarınıza ve haber bültenimizi noktalayacağız. Hepinize mutlu akşamlar diyorum efendim.